Karakterimden bahsedebilirim.
Ay çok tatlı.
İsterseniz. <laughs>
Ay çok tatlı karakterimden.
İsmini gördüm, işi kabul ettim.
Tatlış.
Tatlış.
Şimdi artık erkeğin baklavası varsa geçerli artık. Bahsi takdirde kası yoksa asla gel.
O yüzden aç yaşıyoruz işte.
Ha? Bunu anlatmak istiyorum.
<laughs>
Yani Altan bir 3 haftadır aç arkadaşlar.
Bir şey düşündürmüyorsanız, bir şey vermiyorsanız, bir kapı açmıyorsanız o zaman sanatla uğraşmayın, sanat yapmayın.
Efendim geldi yaz ayları, diziler yok artık. O yüzden de sinema filmlerinin daha fazla artmasını bekliyoruz. Şimdi bir film setine geldim ben. Bodrum'dayım. Dünya Varmış diyeceğiz. Diyor muyuz? Oh be dünya varmış diye.
<laughs> Diyoruz.
Ya evet vallahi diyoruz, aynen.
Son zamanlarda pek diyemediğimiz bir cümleydi. Filminiz sayesinde ben de demiş oldum bugün bol bol.
Süper, harika, hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Bir başlayalım, hikayesinden başlayalım. Sizin yolculuğunuz nasıl başladı? Aslında önce sözü sana vermek isterdim ama sen daha önce dahil olmuşsun. O yüzden
Öyle mi? Ben başlıyorum, pekala.
Evet, buyurun.
Kusura bakmayın hanımefendi.
Ne demek?
Evet, galiba ilk ben dahil oldum, ondan sonra Melisa dahil oldu. Aslında çok keyifli bir hikaye. Alışık olmadığımız tarzda bir hikaye. Böyle post apokaliptik başlayan, macera filmi gibi devam eden ama içinde çok komedi ögeleri de barındıran değişik bir senaryo. Ve bizim sinemamızda, açıkçası Türk sinemasında bu tarz örnekleri çok fazla görmüyoruz. O yüzden de çok heyecan vericiydi benim için okuduğumda senaryoyu. Sonrasında işte oturduk Adnan'la konuştuk, ne yaparız, ne ederiz, nasıl planlıyor kafasında. Oralarda da kafamız uyuşunca işe dahil olmaya karar verdim. Çok da mutluyum açıkçası işin içinde olmaktan. Benim için yeni bir deneme, yeni bir tür denemesi.
evet, yani beni de heyecanlandıran aslında hani çok türlere açık değiliz ya biz Türk sinemasında da.
Ha.
Yani yeni bir tür, yeni bir deneme o bir heyecanlandırdı beni.
Aynen öyle ama öyle deneme deyince hani sanki deneyeceğiz ama başarabilir miyiz bilmiyoruz gibi bir şey geliyor insanın aklına ama bunda öyle bir başarıp başarılmayacak bir durum yok. Aslında zaten çok oturmuş, çok keyifli bir senaryo. Ondan sonrasında da Melisa dahil oldu ve Melisa'nın rolü de çok keyifli bir rol.
Gece.
Gece.
Çok da güzel adı be.
İsmi çok güzel değil mi?
Bayıldım.
Evet, bence de.
Ben adına tav oldum. Hani devamını bilmiyorum ama.
Ben de öyle oldum.
<laughs>
<laughs> İsmini gördüm, işi kabul ettim. Şaka.
Tabii ki şaka.
<laughs> Ay, Altan Bey'in söylediklerine katılıyorum. Hiç yapılmamış bir şey değil bence. Ama evet, çok görmediğimiz bir tür. Ben de ondan çok etkilendim. Bir de komedi olması da beni etkiledi. Çünkü zaten yapmak istiyordum hep ama fırsat olmamıştı. Karakterimden bahsedebilirim.
Ay çok tatlı.
İsterseniz. <laughs>
Ay çok tatlı karakterimden diye.
Çünkü film zaten Altan Bey anlattığı için ekleyeceğim bir şey yok.
Karakterinizi dinleyelim efendim. Filmin konusu üzerine ben bir şeyler söylemek isterseniz.
Buyurun.
Tabii.
Distopik de bir film izleyeceğiz aslında. Öyle görünüyor. Yani bir Bakteri çıkıyor ve
Evet, işin bir tarafında işte son saatlerini yaşayan bir dünya ve bu dünyanın işte o hallerinden kurtulmak için bir yere kapanan insanlar topluluğuyla başlıyor film.
pek de tanıdık gelmiyor mu ya birkaç sene önce?
Değil mi? <laughs>
Bunları zaten yaşamadık mı?
Evet.
Evet.
Evet, yani daha azını, biraz daha azını yaşadık. Hani bir yerlere sığınmak zorunda kalmadık ama evet evlerimize kapandık. Bu da aslında biraz daha insanlara izlerken de daha yakın gelebilecek. Hani biz bunları hatırlıyoruz dedirtebilecek. Hani hiç bilmedikleri bir dünya değil bu dünya. Çünkü evet o virüsle çok yakın bir zamanda aslında biz karşılaştık. Bu biraz daha kötüsü, biraz daha işte bakıldığında tehlikelisi gibi görünüyor hikayede. Böyle başlıyor hikayemiz ama ondan sonra gerçekten evriliyor hikaye kendi içinde. Çok başka şeyler de görüyoruz. Sadece hikaye burayla kalmıyor. Gerçekten başka yönlere de evriliyor. İşin o tarafında aslında ben zevk almaya başlıyorum. Çünkü tek taraflı ve tek düze bir hikaye değil. İçinde farklı ögeleri de barındıran bir hikaye olduğu için keyif alıyorum içinde olmaktan. Ben Nuh'u oynuyorum. Sarp Tufan'ı oynuyor. Nuh Tufanı gibi dolaşıyoruz beraber yan yana. Ve Gece Hanım var işte. Melisa'nın oynadığı rol.
Melisa'cığım geceyi anlatır mısın birazcık bize?
Tabii, hemen anlatayım. Gece hırslı ve biraz işkolik bir avukat, güçlü bir kadın. Ama tabii bu ilk gösterdiği tarafı. Aslında çok kırılgan içinde bir kız çocuğu olan ve o kırılganlığını da örtmek için aynen öyle, aynen öyle.
Her zaman böyledir. Bütün güçlü kadınlar içlerinde bir kırılgan kız çocuğu taşır.
Kız çocuğu taşırlar, aynen öyle. Gece de öyle. Ve böyle biraz kapalı, dışa dönük değil, hayatındaki o boşluğu işiyle doldurmuş bir karakter. Ta ki işte Nuh'la yolları kesişene kadar. Nuh'la tanıştığı zaman şeyi fark ediyor ve orada zaten karakterin dönüşümünü görüyoruz. Hani kırılganlıklarımızla da biriyle iletişim kurabilirmişiz. Oradan sonra gecenin aslında o tatlış tarafını görüyoruz. Böyle. <laughs> Tatlış.
Tatlış.
<laughs>
Aslında bir otele kapanan seçilmiş kişiler. Ben biraz şeye benzettim. Sarp'la da biraz sohbet ettik. Hani şimdi dünya bitmesin ve ben hep yaşayayım diyen çok zenginlerimiz var ya dünyada. Ve onlar bir yerlerde hayat kurmaya çalışıyorlar yani. Mars'ta mı artık neredeyse bilemiyorum. Biraz aslında hem o durumu anlatan ama bu durumun içerisinde dünyanın sorunlarına da değinen bir iş gibi görünüyor. Bakmayın, komedi bence çok ciddiyetli bir iştir yani.
Evet.
Aynen öyle. Burada da öyle bir şey var zaten. Yani sonuçta bir eleştiriyi görüyoruz burada da. Yani sonuçta bir kast sistemi eleştirisi ya da işte günümüzde yaşadığımız sistem eleştirisini çok net görüyoruz işin içinde baktığında. İşin o tarafı güzel zaten. Yani sadece amacımız insanları güldürmek ya da sadece öyle hani eğlendirelim ve bir şey anlatmayalım gibi bir derdimiz yok. Aslında gayet ciddi şeyler anlatıyor. Gayet ciddi söylemleri var hikayenin. O da aslında filmi komedi bile olsa ciddi bir yere koyuyor. Ciddi bir film aslında. Komedi ögeleri barındıran bir film sadece. Benim için tam bir komedi filmi demek doğru olmaz bu filmle ilgili.
Evet, bence de.
Komedi ögeleri barındıran ciddi bir film demek daha doğru olur benim için.
Yani karakterlerin yaşadığı durumlar dolayısıyla Komik olan ama evet kesinlikle katılıyorum. Anlattığı ve söylediği şeyler çok güçlü bence de. Eleştirileri de çok güçlü. O yüzden ben de o tarafını çok seviyorum.
Hani sorgulatmak zorunda değil hiçbir film ama ben iyi filmlerin izleyiciyi dönüştürmesi de gerektiğine inananlardanım.
Ya bence sinemanın da sanatın da görevlerinden bir tanesi düşündürebilmek. Yani yaptığınız filmde gerçekten hiçbir şey düşündürmüyorsanız bir şey eksik kalıyor. Yani bu geçenlerde sen de tartışıyorduk. İşte Aristoteles'in Poetikası'nın komedi tarafı kayıptır. O yüzden komedi kısmı böyle çok ucu açıktır.
Evet.
Ve bazı komediler gerçekten hiçbir şey düşündürmeyebilirler. Olmaz öyle bir şey. Onun da görevi aslında bir şey düşündürmek.
Tabii.
Bir şey anlatmak zorundasınız. Bir derde değinmek zorundasınız. Komedide de bir yere değinmek zorundasınız. Yani bir şey düşündürmüyorsanız, bir şey vermiyorsanız, bir kapı açmıyorsanız o zaman sanatla uğraşmayın, sanat yapmayın. Yani o yüzden de ben her filmin ne olursa olsun bir derdi olduğunu düşünüyorum. Bazıları o dertlerini yansıtabiliyorlar, bazıları yansıtamıyorlar. Ama bence hepsinin bir derdi var. Her işin bir derdi var.
Bence de var. Peki hakikaten size son zamanlarda dünya varmış, oh be dünya varmış dedirten ne var?
Buyurun.
Bu set var diyebilirim şu anda. Öyle bir cevap vereyim.
Konforlu bir set galiba değil mi? Bir otelde çalışıyor olmak, tek mekanda olmak herhalde sizin için
Konforlu, evet.
Evet.
konforlu bir durumdur.
Evet, normalde set çok tabii yoğun olduğu için burada Bodrum'da doğduğumuz için gerçekten ben burada dedim oh be dünya varmış. Yani böyle de <laughs> sette böyle de çalışılabilir.
Böyle sette varmış kardeşim.
Evet, bunu söyleyebilirim kendi adıma.
Şükür modunda yaşayan biriyimdir. O yüzden genel olarak ben her gün dünya varmış diyorum. Yani her halime şükrediyorum ve her gün tekrar aynı şükür moduyla doğuyorum dünyaya. O yüzden genel olarak ben hep dünya varmış diyorum. Ama evet, burada çalışmak tabii ki ekstrem bir şey. Hani İstanbul'un keşmekeşinden uzak, her gün sabah işte denizin kenarında dalga sesiyle uyanmak keyifli.
Asansörle sete inmek.
Asansörle sete inmek ya da işte ne
Mesela
Trafik yok.
bileyim yani set arasında ben bir denize girip geleyim demek.
Ya çok gerçekten.
Bunlar konforlu şeyler gerçekten.
harika konforlu.
O yüzden o konforun da tadını çıkarıyoruz tabii ki bir yandan.
Bir de şunu konuşalım istiyorum. Senle az önce konuşmuştuk. Eskiden böyle kadın bedeni ve kadının güzelliği üzerine çok konuşurduk. <laughs> Şimdi artık erkeğin baklavası varsa geçerli artık. Aksi takdirde kası yoksa asla gelmesin. Gerçekten hepimiz buna çok alıştık. Ciddi anlamda kadın izleyicinin de böyle bir kas beklentisi var yani <laughs> erkek oyuncudan.
O yüzden aç yaşıyoruz işte.
Bunu anlatmak istiyorum.
<laughs>
Yani Altan bir 3 haftadır aç arkadaşlar. <laughs> Nedenini anlatır mısın Altancığım?
Yani sonuçta ne olursa olsun bu filmde biraz fazla üstüm çıplak sahnem var. Yaz geliyor. O yüzden de biraz dikkat ediyoruz tabii ki kendimize.
Biraz. <laughs>
Biraz fazla belki.
Biraz.
Yani işte her gün sporumuzu yapıyoruz, yemiyoruz.
Yemiyoruz.
Allah'tan Melisa Hanım da yemiyor. O yüzden
Açız.
Evet.
<laughs>
Onların yerine ben yiyorum.
bu espriyi yapmadan açız, evet.
Evet. <laughs> Tuttum.
<laughs> Yapma sakın, sakın.
Yapacaktım, tuttum.
<laughs>
Peki içinize sindi mi? Oldu mu o baklavalar?
Yani çok bir şey görünmedi ama <laughs> yine de yaptık yani.
Bir de onun hiçbir zaman tam bir noktası yoktur ya bence.
Evet.
Yani oldu şu an en iyi halim bilmiyorum. Var mı?
Yok, en iyi halinde bir şey yok. Hep daha iyisi var onun.
Hep de evet.
Peki şeyi sormak istiyorum size. Benim mesela kendimi, yani hepinizin hayatla ilgili dertlerim var. Yani derdim yoksa zaten herhalde bu işi yapmazdım yani. Sorgulama ihtiyacı hissettiğim şeyler var ve bunu belli şeylerden, kanallardan akıtmaya çalışıyorum. Bazen resim yaparak, bazen kitap yazarak, bazen şarkı söyleyerek. Sizlerin de öyle özellikleriniz olduğunu biliyorum. Biraz konuşmak istiyorum onları da. Bu kez seninle başlayacağım.
Tabii ki.
Bir dans hikayesi varmış galiba.
Evet. Yani dans ama somatik diyalog aslında. Yani bu bir dans etmek ya da hani güzel hareket yapmak değil. Daha çok böyle kendine ve kendi bedeninde bir yolculuğa çıkmak gibi. Somatikle ilgileniyorum, evet. Resimle ilgileniyorum. Ve bu iki sanat dalını birleştirmek üzerine şu an bir şeyler yapıyorum. Onun üstüne çalışıyorum. Somatik diyalog şöyle bir şey. Aslında iki kişi ve daha fazla yapılması öneriliyor ama tek başına da yapabilirsin. Çünkü bedenine döndüğün ve tamamen anda ve akışta olarak bedeninin neye ihtiyacı varsa o şekilde hareket etmek demek. Tabii bu da şeyleri doğuruyor. Eğer daha önce de kalmış ve senin bilmediğin bir kas hafızanda kodlanmış travmalar vesaire, bunların hepsinin de açıldığı, rahatladığı bir deneyim, pratik aslında. Sen sayesinde kendimi keşfettiğim bir yolculuk diyebilirim aslında. Ama eğer hiç kimse yoksa da o zaman zeminle, yerle, kendi bedenimle kurduğum teması araştırdığım bir deneyim.
Süper. Bunu resimle birleştireceğiz.
Bunu evet,
İkisi ayrı ayrı yapıldığını biliyorum ama birleştiğinde nasıl bir şey, acayip bir şey çıkabiliyor yani.
action painting ile ilgileniyorum şu anda. Orada daha özgür ve daha sınırsız bir arayış içindeyim şu anda. O da anlık yapılan bir şey olduğu için tamamen o anki dürtülerim ve duygularımla somatikle çok iyi bir match olabileceğini düşündüm. Çünkü somatikte de önemli olan şey anda ve akışta kalmak, doğaçlama oluyor olması. Öyle bana şu an bunu deniyor olmak, tecrübe ediyor olmak çok iyi geliyor. Yani tamamen böyle bir nötrleşme hali, biraz böyle tasavvufi bir yanı da var bana göre.
Çok iyi. İnsanın kendini arayışı ve kendine dönüşünü sorguladığımız bir dönemden geçiyoruz bence son 5 yıldır falan.
Evet, bence de.
Sende de var mı öyle kendi içine dönmek, geçmişinle yüzleşmek?
Yani pandemi galiba herkese biraz bunu yaptırdı. Ben pandemiden önce de bu süreci yaşıyordum bir şekilde. Kendime dönme sürecini uzun zamandır yaşıyorum. Evet, pandemi insanlar için de hızlandırdı bu süreci. Hiç bunu düşünmeyen insanlar da artık bunu konuşuyor oluyorlar gerçekten çevremde. Benim kendimi sağaltmak için yaptığım şeyler yıllardır hemen hemen aynı. Ben doğayla çok sağaltıyorum kendimi. Doğanın içinde olmak beni çok sağaltıyor gerçekten.
En güzeli.
Ya da fotoğraf çekmek. O anda gerçekten bir şey düşünmüyor oluyorum ve o çok hoşuma gidiyor. Sadece o anda yakalayacağım şeyi düşünmek ve o akışın içinde olmak beni mutlu ediyor. Genel olarak galiba en çok sağalttığım yer kendimi doğa. O yüzden doğanın içinde olduğum her an benim için paha biçilmez.
Bu yapımcılık meselesini de konuşmak isterim seni bulmuşken. Ben hep oyuncuların çalıştıkları sektörün diğer alanlarında da var olması gerektiğine inananlardanım ve buna çok mutlu oluyorum yani. Sizler işte executive producer olduğunuzda ya da senaryo yazdığınızda, yönetmenliği denediğinizde, yani her neyse yaptığınız şey çok da mutlu ediyor beni yani. Çünkü bu üretim de her şeyi denemek gerektiğine inananlardan.
Aynen.
Sen de bir süredir yapım tarafı.
Yapıyorum aynen. Yapıyorum çünkü bir süre sonra yetmiyor. Gerçekten işin bir tarafında olmak artık seni doyurmamaya başlıyor. Çünkü sonuçta biz oyuncuyuz ve oyuncu dediğin şey aslında birilerinin hikayesine dahil olan biri. Ve yani o hikaye benim değil, birinin hayal ettiği bir hikaye. O hayal ettiği hikayenin içerisinde bir rolü üstleniyorum ben. Bir süre sonra o hikayenin bir parçası olmak yetmiyor. Hikayeyi sen yaratmak istiyorsun ve kendi hikayenin içerisindeki bir parça olmak istiyorsun. Ya da kendi hikayen anlatılsın istiyorsun. Belki hiçbir parçası olmasan da sadece o hikayenin anlatılmasını istiyorsun. O yüzden birkaç tane film yaptım yapımcı olarak. Bazı filmlere gittim, ortak oldum. Bir tane yaptım. Şimdi bir tane yazdırıyorum. Bir süredir işte üzerine çalışıyorum. Biraz daha evet kendi hikayemi anlatmak istiyorum ya da farklı taraflarında olmak istiyorum hikayenin. Böyle bir hani tek başına bir yapımcı kimliğiyle olması değil de gerçekten işte burada Melisa'yla da konuştuk geçen gün, etrafımızda da konuştuk. Daha gerçekten kafasında fikri olan herkesin bir araya gelip yarattığı ve hadi hepimizin beraber kolektif olarak bir yola çıktığı, senin hikayeni benim yaptığım, onun hikayesinde benim bir parça olduğum ama böyle kolektif grubun oluştuğu kendi içerisinde ve bu grubun üretmeye devam ettiği bir sistem yakalayabilirsek işte o zaman iş tadından yenmez hale geliyor.
Tam da bu aslında yani kolektif bir iş ve bence Ertem Eğilmez'in başarısı da o ya. Aslında hep beraber toplanıp hep beraber ürettikleri için o dönem.
Evet. Yani bir yapımcının fikrini herkese yaptırmak değil de gerçekten bir ekibin oturup bunu mu yaratsak deyip yola çıktığı bir yol benim için çok daha yaratıcı bir yol.
Senin var mı böyle?
Tabii çünkü yani bütün röportaj boyunca Altan Bey'e katılıyorum dedim gibi oldu <laughs> ama gerçekten katılıyorum ve ne demek istediğini de anlayabiliyorum. Çünkü evet bir süre sonra yetmiyor. Tabii üreten varlıklarız. Dolayısıyla üretmek istediğin zaman da tamamen senin ürettiğin bir şeyi hayata geçirmek çok başka bir duygu. Orada hani oyuna dahil olan değil, oyunu kuran olmak falan. O yüzden tabii ki ben de istiyorum yani bir noktadan sonra.
Bence olmalı ya. Yani her daimde buna
Bence de olmalı.
Evet, evet.
sonsuz desteğim, söz veriyorum yani.
Ve kolektif olması gerektiğine de çok katılıyorum. Öyle daha güzel ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Daha doyurucu, daha besleyici olduğuna inanıyorum.
Peki dizi var mı? Yeni sezon için.
Ben yani şu an okuyorum, ediyorum, bakıyorum ama öyle şu an anlaştığım bir şey yok. Hala okuma aşamasındayım. Bilmiyorum yani söyleyebilecek bir şeyim yok şu anda yani. Biraz tiyatroya yükseliyorum, biraz tiyatro mu yapsam diyorum.
Henüz. Ah bunu. Evet, bir tiyatronun yükselişi var.
Önümüzdeki yıl.
Yani son yıllarda.
Yani tiyatro her zaman yüksektir canım. Yüksek sanattır tiyatro.
Bu doğru.
<laughs> Ah.
Senin var mı dizi?
Var ama tabii şu an bir şey söyleyemiyorum tam kesinleşmediği için ama yeni sezona diyebiliriz.
Anlaştık.
Hayırlı olsun.
Okey.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum efendim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Benden bu haftalık bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.